Efendim herkese merhabalar. Ben İsmail Yolcu, Türkiye'nin bonus hocası, eğitimci, araştırmacı, yazar Süleyman Belediyeli hocamla birlikte bu ülkenin evlatları için ülkenin gerçek eğitim programı Genç Vizyon'u hazırlıyoruz programımıza. Yine dolu dolu bir içerik sizleri bekliyor. Az önce paylaşım yaptık Instagram Bonus Hoca üzerinden resmi sayfamız. Oradaki paylaşımın altına programın birinci bölümünde bu yıl ilk defa yapılacak olan M E B A G S sınavı var. Önümüzdeki hafta çok değerli iki konuğum var. Selim Sırrı Atay hocamla birlikteyiz. Kendisi FUZEM M E B A G S koordinatörü. Bir diğer konuğum da Barış Demirel hocam. FUZEM Rehberlik Koordinatörü. Birinci bölümde M E B A G S'yi konuşacağız. Çünkü ilk defa yapılacak ve sınavın tam da öncesinde bu bir hafta kala neler yapmalı adaylar, sınavın içeriğiyle ilgili yine kendilerinden bilgiler alacağız ve daha birçok konumuz var. Programın ikinci bölümünde de tabii ki Bonus hocamla yine birlikte son sürat Y K S bitti ama acaba tercihler öncesinde öğrenciler ve aileler ne yapmalı diyeceğiz. Sizden tek ricamız her zaman olduğu gibi Instagram Bonus Hoca üzerinden sorularınızı iletmeniz. Ben hemen değerli konuklarıma dönüyorum. Sevgili hocalarım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Keyifli ve enerjisi yüksek bir program bizleri bekliyor. Ee, ama sorular da zor, haberiniz olsun. <laughs> Şimdi Barış Hocam, M E B A G S yepyeni bir kavram.
Evet.
Ben hep şey derim, sınavlar ülkesi Türkiye derim. Hakikaten de onu destekleyen yeni bir süreçteyiz.
Evet.
Şimdi M E B A G S ile beraber e, tabii başvurular yapıldı, aday sayıları belli ama sizden bu M E B A G S'nin birazcık daha böyle bir didikliği olsak neler söylersiniz? Nasıl bir sınav?
M E B A G S dediğiniz gibi bu sene e, ilk defa uygulanacak bir sınav. Geçmiş yıllarda öğretmen alımlarında K P S S kullanılırdı. Ama bu sınavla beraber artık öğretmen alımları M E B A G S sınavıyla beraber yapılacak. E, bu sınav sadece öğretmen adaylarına dönük bir sınav. Onu belirtelim. E, bu sınava girecek adaylar bundan sonraki hani süreçlerden tabii ki bahsedeceğiz ama hani sınavı şöyle kabaca isterseniz bir izahını yapayım.
Tabii tabii lütfen hocam.
M E B A G S sınavı Milli Eğitim Akademisi'ne giriş sınavı açılım halini söyleyeyim. E, bu sınav bu hafta sonu yapılacak. E, seksen tane A G S sorusu, A G S testi var sınavda. seksen tane soru sorulacak. Adaylara yüz on dakika cevaplama süresi tanınacak. Bunun yanında bir de Ö A B T sınavımız var. Bu sınavla bağlantılı bir sınav. Bu sınavda alan bilgisine girecek olan öğretmenlerin gireceği bir sınav. Aynı gün yapılacak sınavlar bu arada, onu da belirtelim. on üç Temmuz günü sabah on çeyrekte A G S, on dört kırk beşte Ö A B T sınavları yapılacak. Ö A B T sınavları on yedi branşta alan bilgisi sınavları. Bunu hani geçmiş yıllarda zaten yapılan bir sınavdı, yeni bir sınav değil. O yüzden adaylar zaten bu konuda hangi branşlar olduğunu biliyorlar. Çok hani o konunun detayına girmeyeyim en azından. Ee, sınavın genel hatlarıyla böyle bir sınav.
E, Selim Hocam, var mı senin hani eklemek istediğin? Ben böyle bir genel bir çizgi çerçeve çizdim ama.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Teşekkür ederim. Ee, İsmail Bey güzel söyledi. Ben de bir psikolojik danışman, rehber öğretmen olarak hiç sevmediğim şey sınavlardan konuşmaktır. Ama Türkiye'de sürekli sınavlardan konuşuyoruz.
Hep sınav eksenli.
Çünkü niye? Gerçekten de genç nüfusumuz çok fazla. Yani dünyanın birçok ülkesi nitelikli öğretmen bulamazken biz de işte bu sınava yaklaşık dört yüz on iki bin öğretmen arkadaşımız e, başvuruyor. Öğretmen adayı demiyorum, zaten üniversiteyi bitirip diplomasını aldılarsa hepsi öğretmendir ama e, milli eğitimde öğretmen olmak için bu sınava giriyorlar. E, tabii ki bir eleme yapmak e, gerekiyor. dört yüz on iki bin içerisinde yaklaşık on bin e, meslektaşımız akademiye e, girecek. Bunun için de bir eleme yapılacak. Bunun için de bir sınav e, hazırlandı. İlk kez yapılacak bir sınav olduğu için sınava girecek hemen hemen herkesin kaygı düzeyi çok çok e, yüksek. Zaten bu konuyu da birazdan e, ele alacağız.
Tabii tabii tabii.
Dediğim gibi arkadaşlarımıza şimdiden başarılar diliyorum.
Orada on bin e, rakamı aslında en son aşamada alınacak olan sayı, onun üç katı mı davet edilecekti?
Evet. Yok. O mülakat artık akademiyle beraber mülakat yok.
Akademide mülakat yok değil mi?
Yani buradaki on bin arkadaşımız doğrudan aslında atamaya hak kazanıyorlar. Çok ekstrem bir durum, akademide başarısız olma durumunda e, öğretmen atamaları yapılmayacak ama o da hani çok olası bir şey değil. Yani bu dersleri takip eden, işte uygulamaları yapan, o da bazen kaygılandırıyor e, meslektaşlarımızı. Akademiye girdim, bir yıl emek verdim, ya başarısız olursam? Yani içerik aşağı yukarı belli. Üniversiteden mezun olmuşlar zaten. Orada biraz milli eğitimin uygulamalarını bilsin. Yani bakanlığın da istediği o aslında. Sahada e, olan uygulamalarla bazen akademidekiler arasında bir kopukluk oluyor.
Örtüşmüyorlar. Tabii.
Yani okulu görsünler, sahaya çıksınlar. O yüzden hani ben akademiden başarısız olurum diye hiçbir arkadaşımız kesinlikle kaygılanmasın.
Harika. O zaman M E B A G S'ye artık yaklaşık altı gün var diyelim. Bir haftadan da az kaldı.
Evet.
Bu kalan altı günü birazcık değerlendirelim. Sonra son bir güne gelelim. Sonra da sınavın içini konuşarak evet.
Hı hı.
devam etmiş olalım. Ne önerirsiniz hocam? Çünkü siz yaklaşık yirmi yirmi beş yıllık tecrübeleriniz var.
Evet.
Zaten işin K P S S sürecine de çok hakimsiniz her ikiniz de. Farklı olarak bu altı günü nasıl değerlendirsin adaylarımız?
E, tabii sınavın artık son bölümüne geldik. E, bu, bu hafta son hazırlık aşaması. E, tabii burada özellikle bize adaylar, e, öğretmen arkadaşlar diyelim, hatta adaylar kelimesini ben de çok kullanmayı sevmiyorum. Öğretmen arkadaşlarımızın genelde bize sordukları şey şu: hocam bu hafta ben nasıl çalışayım, ne yapayım, en verimli nasıl geçirebilirim şeklinde sıkça soru soruyorlar. Şimdi tabii bu aşama artık bundan sonraki aşama, ben hep şu öneride bulunuyorum onlara. Bir sınav yaşantısı modeline geçin. Şimdi sınav yaşantısı modeli nedir? Hani e, biraz ben üretmiş gibi oldum, o yüzden detayını vermiş olayım.
ÖSYM sınavı günü saat kaçta kalkacaksanız sabah. Mesela yedide mi kalkacaksınız? O zaman saat kendinizi yediye alıştırın diyorum bu hafta mesela. O saatte kalkın. Aynı şekilde e, kahvaltı düzeninizi bile ona göre kurun diyorum. Çünkü genelde sınav hazırlığı yapan kişiler kahvaltılarını böyle hani biraz geç vakitlerde yapmayı tercih ediyorlar. dokuzda, onda, on birde. Ben onu bile buna uydurun diyorum. Mesela e, şey anlamında bir biyolojik saatlerini buna göre kursunlar. E, bir sınav yaşantısı modeline geçsinler. Aynı zamanda bu biyolojik e, saat kurmayı biraz daha genişleteyim. Yapacakları deneme sınavlarını da yine ÖSYM saatine uygun yapsınlar. Mesela on çeyrekte A G S sınavı yapılacak. Siz de denemelerinizi on çeyrekte yapın diyorum. Ee, şey hani sınav yaşantısı modeli dediğim model biraz kabaca örnekleriyle böyle. Ee, neler yapsınlar peki, çalışma anlamında neler yapsınlar diye sorarsak da e, ben bu haftayı daha çok deneme, mutlaka standart her gün bir deneme çözün diyorum. O alışkanlığı kazanın.
Çok özür, araya gireceğim. Peki M E B A G S ilk defa yapılan bir sınav. Bununla ilgili haliyle şu anda sağlıklı kaynaklara nasıl ulaşsınlar? Mesela denemeler birçok yerde tabii ki çıkmıştır ama sizin de uzmanlık alanınız olunca hemen bu soruyu sorayım.
Evet.
Nereden faydalansınlar?
E, şimdi bu konuda tabii evet e, yeni bir sınav olduğu için haliyle bununla alakalı sınavlar da yeni yeni hazırlanıyor. E, o yüzden böyle çok hani birebir ölçüt alabileceğimiz bir kaynak yok. Ama hani biz gene burada önerimiz şöyle oluyor. Bilindik kaynakları kullanın diyoruz. Yani bu konuda geçmiş yıllarda e, eğitim veren, yayın hazırlayan kurumların, yayın evlerinin yayınlarını kullanın diyoruz. Ama şunu tekrar söylemek isterim. Yani e, en güzel aslında kaynak bu noktada ÖSYM'nin geçmiş yıllarda sorduğu sorulardır. Çünkü A G S'nin içerisinde Türkçe var, matematik var, tarih var, coğrafya var. Bunlar zaten geçmiş yıllarda hep bu sınavda yer almış e, dersler. O yüzden yine bu çıkmış sorular üzerinden e, çalışırlarsa çok daha sağlıklı işin aslı.
Teşekkür ederim. Ee, Selim Hocam, işin P D R tarafını masaya yatıracak olursak buradaki kaygı durumu diğer sınavlardaki kaygılardan farklı mıdır birazcık daha?
Biraz daha farklı çünkü bir defa hani ben de şey diyorum, Barış Hocam yeni bir kavram ekledi. Ben de şey diyorum, ayna sendromu diye bir şey ekliyorum. Şu an arkadaşlarımız kendilerini değerlendiremiyorlar. Yani ben şu örneği vereyim işte, düşünün çok iyi bir diyet yapıyorsunuz, her şey harika. Eve geliyorsunuz, tartı yok. Ya iyiye mi gidiyorum, kötüye mi gidiyorum? Şimdi Barış Hocama da çok soruyorlardır. Hocam işte kaç net yapsam iyi durumdayım. Şimdi ilk kez olacak bir sınav olduğu için arkadaşlarımız kendini değerlendiremiyor. Biraz önce çok güzel bir noktaya değindiniz. Ee, Yayınlara bakıyoruz, çok farklı içerikler var. Milli Eğitim Bakanlığı ilk kez bir sınav yapacak. Karşımıza ne çıkacak? Şimdi bu da onlar çok fazla ne derler? Kaygılandırıyor. Burada bir işte M E B'in yaptığı benzer sınavlar var. İşte E K Y S gibi, yurt dışı öğretmenlik gibi. Yani biz de işte buna yönelik zaten birçok içerik hazırladık. Yani onlara paralel çıkacağını ne derler düşünüyoruz. Bir de bu belirsizlikle bir şekilde başa çıkmaları gerekir. Evet, bu süreç çok net değil. İlk kez olacak bir sınav. Buna rağmen devam edebilen bir adım öne geçiyor. O yüzden hani normal sınav kaygısına artı olarak bir de bu ilk kez yapılacak şeyi e, çok kafaya takıyorlar. Bir de şöyle bir şey vardı bize, işte insanlar bazen çarpıtırlar. Diyor ki hocam benim sınava gireceğim yıl mı başıma geldi ki işte bazen Y K S'de değişiklik oluyor.
Bana mı denk geldi?
Aslında Türkiye'de dinamik bir ülke, her sene bir şey oluyor.
Evet.
Ama her aday diyor ki hocam tam benim hazırlandığım yıl başıma <laughs> geliyor. Ben de bazen şunu diyorum. E, bu evet bir krizdir. Ama öbür yanda da bir fırsattır. İşte Çince'de e, kriz kelimesinin iki anlamı var aslında. Bir diğeri fırsat. E, herkes bu belirsizlikle uğraşırken, bunu kafaya takarken, bunu kafaya takmayan, işine odaklanan bir adım öne geçecek. O yüzden bunu aslında bir şekilde fırsatı da çevirebilirler.
Peki oradaki kaygı ve heyecanı nasıl azaltsınlar hocam?
Ben hani tabii ki biraz farklı yerden bakıyorum e, İsmail Bey. E, hep diyorlar ki hocam kaygımızdan nasıl kurtuluruz? Bize yardımcı olun. Ben de diyorum ki kaygıdan kurtulma, kaygıdan kurtulma fikrinden kurtul. Hayatımız için önemli bir sınava giriyoruz. İşte Y K S'de buna, L G S'de buna örnek olabilir. Hayatın için önemli bir sınava giriyorsan tabii ki kaygılı olacaksın. Hatta kaygı bizim için itici bir güçtür. İşte, işte Latince'de kaygı kökü zaten stresten, baskıdan geliyor. Bir şeyin beni itmesi lazım. Birçok arkadaşım bir defa şunu kabul etsinler. Bu ana kadar çalışarak geldiyseniz kaygılı olduğunuz için geldiniz. Kaygılı olmayanlar zaten <laughs> yavaş yavaş kopuyorlar.
Değil mi?
O yüzden kaygıyı bir tehdit, bir sorun olarak görmesinler. Atacakları en büyük adım bu olsun. Evet, kaygılıyım. Hayatım için önemli bir sınava gireceğim. Kaygılı olmam gayet normal. Peki şunu diyorlar, hocam ya zarar verirse? Aslında bize zarar veren kaygı değil, kaygıyı strese, daha doğrusu kaygıyı paniğe çevirmemiz. Kişi diyor ki ben kaygılandım, eyvah ya her şey birbirine girerse. Bu kaygıdan çıktık, kaygıyı panik haline çevirmeye başladık. Tam tersi kaygılı olmak daha güçlü olmak demektir. Ben genelde kaygı çalışmaları yaparken hep şunu söylerim. Size de sorayım İsmail Bey. Merak ettiğinizde mi daha hızlı koşarsınız? Bir köpek kovaladığı zaman mı daha hızlı koşarsınız?
Vallahi ortada köpek varsa en hızlı ben koşarım. <laughs> Hem de bir kangallı olarak söyleyeyim bunu.
<laughs> Niye? <laughs> Köpek sever olarak. Çünkü niye? Kaygılıyız. Korktuk. Şimdi arkadaşlarımıza kaygılı, o zaman ben şunu diyorum ya, önünüzde bir sınav var ve hayatımızın en iyi koşusunu yapmanız gerekir. O zaman kaygılı olmak kötü bir şey olarak algılamayın. Sadece kaygınızı paniğe çevirmeyin.
Harikasınız. Teşekkür evet. ederim. Peki siz şimdi e, A G S, Biriminin e, koordinatörüsünüz FUZEM'de. E, ne tür sorular geliyor tam bu dönemde? Siz sonuçta e, öğrencilerinizle, değerli öğretmen dostlarımızla evet. görüşmeler yapıyorsunuz. E, ne tür sorular geliyor? Şu anda size en son gelen, son hafta gelen en böyle e, çarpıcı sorular neler desem?
Bu haftaya tabii biraz daha özel şöyle daha spesifik sorular geliyor haliyle. Ee, en temelde hocam sınava gireyim kaç net yapmam lazım ki ben akademiye girebileyim diye bir soru çok hani çok e, en fazla dile getirilen soru belki bu. Şimdi Selim hocamın dediği gibi burada net hesabı, puan hesabı yapmak bir kere aslında kaygıyı da artıran bir faktör. Ee, bizim arkadaşlara tavsiyelerimiz zaten net ya da puan hesabı kesinlikle yapmayın diyoruz. E, çünkü net ya da puan hesabı yaparak sınava girmek sınav anında maalesef kontrolün kaçmasına sebebiyet verebiliyor. E, burada en güzel yaklaşım şu, ben e, hani adaylara yıllardan beri önerimiz şu, yani şu duyguyla sınava girsinler diyorum. Elimden gelenin en iyisini yapacağım. Zaten bu psikolojiyle girdiğinizde gerçekten odaklanma yüksek oluyor, dikkat yüksek oluyor ve en iyi performans sergileyebiliyorlar. E, yani sınav özelinde konuşursak en fazla dile getirilen, sorulan daha doğrusu e, şey bu oluyor aslında.
Şey oldu mu? Türkiye geneli, hani genelde Y K S'de, L G S'de olur ya, Türkiye geneli sınavlar yapılır. Bu tip sınavlar yapıldı mı?
Yapıldı. Ama şimdi e, bazen şunu da söylüyorum. E, siz de eğitimle uzun yıllardır uğraşıyorsunuz, hakimsiniz. İki farklı yayın evinin denemesini önüne koysam, inceleseniz, şunu demezsiniz İsmail Bey.
Hangisini baz alacağız? Tabii.
Bu ikisi aynı sınav için hazırlanmış demezsiniz. Bunlar farklı sınavların olması gerekir. Çünkü yayın evleri de burada e, biz de öyle. Yani bir herkesin bir öngörüsü var. E, ve dolayısıyla bu öngörüye uygun bir sınav hazırlıyorlar. O yüzden mesela Y K S yıllardır yapılıyor. Eskiden K P S S yıllardır yapılıyor ve her hoca ÖSYM'nin ne sorup ne soramayacağını bilip bir Türkiye geneli deneme yapıyorduk ve öğrenciler ona yakın puanlar alıyordu gerçek sınavda. Ama şimdi böyle bir şey demek çok zor. Çünkü bütün soru yazarlarının temel havuzu çıkmış sorular.
Kesinlikle.
Şimdi ama çıkmış soru yok. O zaman hani bu da biraz belirsizliği doğru.
Bu hafta peki siz kurum olarak nasıl bir süreç takip edeceksiniz? Neler yapacaksınız?
E, biz kendi öğrencilerimize e, özellikle son hafta, son işte iki haftaya girerken bütün bir yılın böyle e, özetvari bir tekrarını, genel tekrarını yapıyoruz.
Hızlandırılmış bir şekilde tabii.
Evet, böyle çok önemli noktalara değiniliyor. E, sorular üzerinden izahlar yapılıyor. Böyle bir çalışma yaptık. Onun dışında online sınavlarımız da yine oluyor tabii ki. Onları da yine yapıyoruz.
Bir de şey ekleyeyim Barış Hocam. Zor bir süreç. Yani arkadaşlarım açısından çok zor bir süreç. Çünkü insanların hayatları değişiyor sınavın sonucuna göre. Bir de artık sınava hazırlanmak da ekonomik olarak çok büyük yük. Yani yayını, dershanesi, şusu. Ee, geçen hafta şöyle bir şey yaptık. Ücretsiz bir Türkiye geneli denemesi hazırladık. Yani e, bizlerin işte sosyal medya hesaplarından linke ulaşabilirler ya da işte retro e, kitabın E, linkinden ulaşabilirler. Ki gerçek sınava olabildiğince yakın öngörüleri e, değerlendirerek hocalarımız hazırladılar. Yani onu dediğim gibi indirip ücretsiz olarak çözebilirler.
Şu anda öyle bir hizmetiniz var.
Evet, öyle bir hizmetimiz var.
Harika. Ee, başkaca benim şimdi bu alanla ilgili süre hızla ilerliyor. Şimdi son bir haftayı konuşuyoruz ama yavaş yavaş birazcık daha sınavın içini sizden alayım.
Evet.
Sizin alanınız. Son bir günü de sizden almış olayım. Bu şekilde devam edelim hocam.
Olur tabii ki.
Geldik sınav gününe hocam.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Oraya oturup da bu şey önümüze geldiği zaman hepimizin böyle bir kalp ritmi yükselecek, heyecanlanacağız. Biz de görev alıyoruz sınavlarda. Ben bile heyecanlanıyorum. Yani çünkü niye bir şey yanlış yapar mıyım? Çünkü belki bir şey olur. O şeyi paketi bize verdikleri <laughs> zaman biz de heyecanlanıyoruz. Bir defa bunu kabul etsin. Evet heyecanlıyım ama buna heyecana ihtiyacım var. Burada ikiye ayrılacağız. Ya bazı arkadaşlarım şunu diyecek ya eyvah heyecanlanıyorum ya her şey birbirine girerse ya her şeyi unutursam. İşte bu panik yapmaya başlamış, kaybedebilir. Evet kaygılıyım, bu süreci götüreceğim diyenler bir adım öne geçecekler. Ben net hesaplamayla ilgili mutlaka şunu da söylemek istiyorum. Vaktimiz ne kadar var hani e, bilmiyorum süper.
Var var. Buyurun.
Ya bir yıl şey vardı. Bir fen lisesi öğrencileri hatırı sayılır şekilde Ö S S'de sıfır puan çektiler. Ki o zaman şimdiki böyle özel fen liseleri de çok yok ve yani çok nitelikli öğrenciler var. Nasıl olacak bir şey değil. Hatırlar mısınız? doksan soruluk bir senesi öyle bir uygulama yapmışlardı. doksan soruluk tek sınavla üniversiteye biz öğrenci aldık Ö S S'de. Şimdi ya nasıl fen lisesi öğrencileri sıfır puan çekerler? Sonra bir bakıyorlar ki kitapçık türleri aynı. Atıyorum hepsi F kitapçığına, G kitapçığına denk gelmiş. Sonra bir bakıyorlar ki ilk soruları çok zor. Ve sonra adaylar ne yapmış? Çünkü fen lisesi öğrencisi diyor ki doksan soru var, ben en az seksen sekiz yapacağım diyor. Hatta doksan yapacağım diyor yani. O yolla çıkmış, seksen sekizin altına düşmemem lazım. Ya ilk sorular zor. Birinci soruyu yapamamış, ikinci soruyu emin değil, üçüncü soruyu boş bırakmış. Demiş ki ben geri kalan hepsini yapsam da seksen yedi net yapacağım. E o zaman benim için sınav bitmiş.
Sınav bitti.
Bırakmışlar sınavı. Şimdi net hesabı yapıp sınava girmek bizde bu problemi çok yaratıyor. Zaman geriye doğru işliyor. Bu sefer bir yanlış yaptığı zaman kişi paniklemeye başlıyor. Aha bir soru daha gitti. Bu bir sıralama sınavı. İşte Y K S'de öyle. Senin kaç yaptığın değil, kaçıncı olduğun önemli. Yani bu sınav ilk kez olacak. Belki yetmiş net yapacaksın ve atanamayacaksın. Çok kolay bir sınav olacak. Herkes yetmiş beşleri <laughs> girecek. Belki altmışla belki elli ile Türkiye derecesi yapacaksın. Bunu bilmiyoruz. O yüzden bir defa yanlışlarını asla saymasınlar. Birinci şeyim bu. Siz de e, Bonus Hocam'la mutlaka çok söylemişsinizdir. Barış Hocam da çok söylemiştir. E, seçenek değiştirme hastalığı. Kaygı yükseldikçe insanların karar vermesi çok zorlanır. Yani kaygılandıysak biz her alanda, ya işte mesela o yüzden evlilik kararı zordur çünkü kaygı <laughs> yüksektir. Her alanda kaygı yükselirse karar vermek zorlanır. Şimdi sınavında kaygı yüksek olduğu için arkadaşlarımızda seçenek değiştirme çok oluyor. Yani acaba hangisi doğru?
Yani bu seçenek değiştirme L G S'de olduğu kadar A G S'de de olabilen bir şey diyorsun.
Tabii ki var. Tabii Y K S'de de var. Çünkü e, kişi, bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Hani ben, ben bazen işte Instagram yayınlarımda da şunu söylüyorum. Bilirsek yönetebiliriz. Mesela bu seçenek değiştirme, neden ilk seçenek doğru? Bize de hep hocalarımız söylerlerdi. İlk aklınıza gelen doğrudur çocuklar, değiştirmeyin. Ama bir şeyin nedenini anlatmıyorsak kişi de bu içselleştirmiyor. Bir, bir şekilde yüzeysel kalıyor ve o anda buna yenik düşüyor. Biz bir soruyu okurken e, İsmail Bey aslında çeldiricileri bilmiyoruz. Ben soruyu okurken zihin çalışmaya başlıyor. Hard disk gibi kırt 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 sadece sessiz <laughs> çalışıyor. Ne bileyim dershaneye gidiyor, okula gidiyor, okuduğu kitaba gidiyor, Instagram'da ya da YouTube'da izlediği hoca videosuna gidiyor ve bir bilgi arıyor, bir doğru cevabı arıyor. Ve zihin sana bir şey buluyor. O zaman diyor ki bak B'de bir şey var. Cevap B olmalı diyor. Ben B'yi işaretliyorum. Sonra aklıma takılıyor ve tekrar dönüyorum soruyu. Bu sefer çeldiriciler bana çok kaktır, tanıdık geliyor. Bu sefer arkadaşım D'yi okuyunca diyor ki aha ben bunu hatırlıyorum vallaha. Evet iki dakika önce okudum, farkında <laughs> değilsin. Ve bir diğeri seçenek değiştirdikçe geri dönüşler de çok oluyor. Ben B'yi sildim, D yaptım. Zihin bırakmaz. Zihin kurgulamayı, kurcalamayı çok sever.
Kesinlikle katılıyorum hocam. E, branşım edebiyat, bu son haftayı sadece tekrar yaparak geçirirsem olur mu diyor bir öğrenci.
Çok güzel sormuş kesinlikle. Şimdi bu hafta özellikle bizim önerimiz not tekrarı yapsın arkadaşlarımız. Yani notlarını bu hafta bir tur mutlaka okusunlar. Ee, burada şöyle bir ayrıntıya girmek istiyorum ama şimdi Ö A B T sınavına girecek bu arkadaşımız, bu öğretmenimiz diyelim. Ee, sözel tabanlı Ö A B T branşları daha çok okuma şeklinde tekrarlar yapsalar daha sağlıklı olacaktır. Ama sayısal tabanlı Ö A B T branşları daha çok pratik üzerine çalışma yapmalılar. Aslında burada da böyle bir küçük ayrım yapmamız gerekiyor. Ee, hocamızın, öğretmenimizin düşüncesi doğrudur. Notlarını mümkünse bir tur daha e, okusun diyeceğim ben.
Son bir günü alalım peki hocam. Bu sınavdan bir gün önce. Sınavın için hocam çok <laughs> güzel e, evlilik örneğiyle de pekiştirerek <laughs> masaya yatırdı.
Evet. Evet, çok yerinde örnek oldu kesinlikle.
Evet, siz ne söylersiniz?
Ee, şimdi sınavdan bir gün önce yani hep şu soru soruluyor. Aslında buna o soruyla başlamak isterim. Hocam sınavdan bir gün önce çalışmayı sürdürmeli miyim? Şimdi bizim bu noktada tavsiyemiz sınavdan bir gün önce çalışmanızı, çalışmalarınızı artık sonlandırın. Yani artık o gün çalışmayın diyoruz. Ee, sınav öncesi gün aslında bir sonraki güne hazırlık günüdür. Hem e, fiziksel hem de zihinsel hazırlık günüdür. O yüzden çok böyle abartı çalışmalar değil ama yine arkadaşlarımızın aklında kalmasın diye de küçük çaplı not okumalar, mesela harita inceleme, e, tarihte kronolojik sıra okuma gibi daha böyle küçük e, sınav öncesi yapabilecekleri küçük çalışmalar yapabilirler. Ama o gün dinlenme günüdür. E, o gün mümkünse böyle e, kendilerini motive edecek etkinlikler, E, bir yürüyüş çok iyi olur. Sınav sohbetlerine girmeyin diyoruz. Ailenizde olsun, arkadaşlarınızda olsun, kaygı yükseltmek adına e, girmeyin diyoruz. Olabildiğince böyle enerji depolayacağınız, motivasyon depolayacağınız bir gün olarak geçirin. Tavsiyemiz oluyor genelde.
Teşekkürler. Hüseyin Erkmen sormuş, akademi hangi illerde olacak belli mi diye. Ben birkaç il biliyorum ama sizden rica edeyim.
Evet. Şu anda tam belli değil. Yani belirlenen iller var. İşte Aksaray var, Kayseri var, Malatya var.
Aksaray sanki, Kayseri sanki, Malatya var. Ben de üçünü biliyorum.
Bugün Gümüşhane'yi gördüm ben.
Gümüşhane.
<laughs> Oraya açılmış.
Tabii ki yani bu yakın zamanda açıklanacaktır.
Açıklanacaktır da.
En azından hani akademiye girişin de neye göre olacağı tam net değil. İnsanlar diyor hocam evime yakın akademiye gidebilecek miyim diye. Bununla ilgili bakanlığın yakında bir açıklaması olacaktır diye düşünüyoruz.
Son turları alacağız, sonra veda edeceğiz hocam. Ee, adaylarımıza son olarak neler söylersiniz?
Son olarak şunu söyleyeceğim. Ee, bir defa sınavın sonu ne olur kesinlikle düşünmesinler. Yani olur mu, olmaz mı? Bu sefer biz andan çıkıp gelecekte yaşamaya başladığımız zaman kaygı ortaya çıkıyor. Sadece sınav anında kalsınlar, elinden geleni yapsınlar. Bir de ilk başta insan okuduğunu anlamakta zorlanır. Mesela roman okurken de böyledir. Romanın içine giremezsiniz. İlk beş dakika soruları iki kere, üç kere okuyabilirler. Dikkat, algı sorunları olabilir. Buna kafayı takmasınlar, elinden geleni yapsınlar diyeceklerim bunlar.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Başka bir programda yine buluşalım inşallah.
Umarım.
Evet.
Ee, Barış Hocam.
Ben de hocama benzer öneride bulunacağım. Şöyle, bu hafta olabildiğince arkadaşlarımızdan tekrarla geçirsin dedik. Sınav öncesi gün mutlaka moral motivasyonu depolayacak etkinlikler yapsın dedik. Sınav günü sabahı da yani illaki biraz heyecan yüksek olacaktır. Bu çok doğal, çok insani bir duygu. Bunu kesinlikle yadırgamaya gerek yok. E, kontrol kendileri kaldığı sürece herhangi bir sorun yaşamadan bu sınavdan çıkarlar. E, yine geleceğe dönük düşünceler bence de geliştirmesinler, sınav anında kalsınlar. E, bütün bir yılın emeği var. Selim Hocam da çok kullanır, ben de çok kullanırım bir e, söylemimiz vardır. Emeğine kaygı değil, saygı duy deriz. Gerçekten böyle hareket ettikleri zaman da performanslarını en üst seviyede bu sınava yansıtacaklardır.
Evet.
Hepsine şimdiden ben başarılar diliyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. Tabii buradan bir e, duyuru da yapalım.
Biz teşekkür ederiz.
Aker Hoca'nın buradan e, <laughs> güzel bir günü var, e, düğünü var. E, ona da ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Değerli hocalarım, çok teşekkür ederim. Yeni bir programda buluşmak dileğiyle.
Biz çok teşekkür ederiz.